Herkese selam, ben Lidya. Yeni Toca Boca YouTuber'ıyım. Hepinize böyle çok tatlı ve eğlenceli, arada drama olan Toca Boca videoları çekeceğim. Şimdi size başrolleri, yani benim kurduğum karakterleri tanıtacağım. Sırayla başlayalım. Bu kızın adı Yağmur. Bu kız Lidya'nın arkadaşı ve diğerlerinin arkadaşı olmakta. Gayet güzel ve tatlı bir kız. Fakat bunu çok başrolde göreceğinizi sanmıyorum. Bu Lidya'nın annesi. Kadın kocasıyla boşandı. Çok tatlı bir kadın ve çok iyi bir anne. <clears throat> Bu Lidya'nın kardeşi. Çok tatlı, daha 3 yaşında. Gayet uslu bir çocuk. Bunu da başrolde gayet göreceksiniz. Bu Lidya'nın en ama en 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 iyi arkadaşı. Ki çok iyi anlaşıyorlar. Küçüklükten beri arkadaşlar. Bunun adı da Elif. Ha, bu arada söylemeyi unuttum. Bunun adı Melisa. Bunun adı Leyla. Böyle. Bakın Yağmur, Melisa. Ay adlarını unuttum, ben yine videodan bakarım. Bunun adı Berk. Berk Lidya'nın abisi. Biliyorum pek benzemiyorlar bu sarışın bu esmer. Ama olsun. Yine de çok iyiler. Bunu böyle koyayım. Bu da Lidya bu arada. Haberiniz olsun. Bunun adı Mert. Bu da Lidya'nın sevgilisi. Bunun da hem arkadaşı hem sevgilisi veya nişanlısı olacak. İlerideki bölümler göreceksiniz. Şöyle. Bu Lidya'nın abisinin ortak arkadaşları. Sınıf arkadaşlar gibi bir şey arkadaşlar. Bu da yine Lidya ve Berk'in küçüklük arkadaşı. Anneleriyle Lidya'nın ailesi arkadaş. Onlar da samimi. Bunun adı Cenk. Cenk, bekleyin bir dakika. Bunun sevgilisi. Çok yakışıyorlar bence. Bu oyunda en sevilen karakterlerden olurken bir anda en sevilmeyen karaktere düştü. Bunun sebebini de ben size diğer videolarda anlatmayayım. Siz zaten anlarsınız. Yani kısaca böyle. He, bunu unuttum. Arkadaşlar bu normalde zorla evlilik karakterlerinden, bunu yakında göreceksiniz. Bir spoiler vereyim yani. Bununla bu ve bunun arasında bir olay geçecek. Çok iyi olacağına inanıyorum. Böyle söyleyeyim ben şimdiden. Ay ne oldu be? Heh. Böyle yani. Neyse ben şimdi ilk dizimi çekeceğim. Hepinize selamlar gönderip ilk dizimi çekeceğim. Görüşürüz arkadaşlar.